Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amele Simülatör'ün ikinci bölümündeyiz. Ama siz ilk bölümünü izlemediniz çünkü oyun o kadar kanser ki ben ilk bölümü az önce çektim ve sildim. Ama size ikinci bölümden ilk video gibi yapacağım. İlk bölümde çok saçma sapan otele girdik de temizlikçi bize diyor ki parkeleri sil, onu bunu sil, götümü sil. Ya sen mısın amına? Maaşı ben veriyorum sana. Lan ben niye temizliyorum kendi otelim? Neyse çok gerildim. Ben size direkt oteli ilk açtığımız zamandan başlatacağım. Yani şanslısınız. 34 dakikalık kayıt vardı. Sildim ya. Gözümü kırpmadan sildim. İlk işim o temizlikçiyi kovmak olacak. Ben daha mobilya falan hiçbir şey görmek istemiyorum. Ben müşteri görmek istiyorum. Para görmek istiyorum. Ya bir an dedim hani oyunu alıştırmak için yapıyordu. İlk odayı yaptık, parkeleri sildik, temizledik, bilmem ne yaptık. Döşedik, yetmedi. İkinci odayı yaptırdı. Ondan sonra git hırsızı yakala bilmem ne dedi yani. Bu araba niye? Bu araba ne yapıyor? Dur dur, birileri geliyor şimdi, dur. Arabaya sonra bakarız. Selam.
Bugün için boş bir odan olup olmadığını öğrenebilir miyim?
Var var gel. Fiyatı arttıramıyorum. Neyse ilk odayı ver.
Unutmayın ki müşterilerimizin valizlerini odalarına götürmek bizim görevimizdir.
Tamam senin görevin. Onu da mı ben yapacağım? Dayı sen neredesin? Niye gayipten konuşup duruyorsun?
Seni biraz yalnız bırakayım. Müşterilerinizle yalnız kalma zamanı. Onlara en iyi motel olduğunuzu gösterin ve ne kadar çok oda açarsanız o kadar çok müşteri ve para kazanacağınızı unutmayın.
Ya dayı sus, beni yalnız bırakacakmış. Ne zaman yanımdaydın?
Bu gece konaklamak için bir oda istiyorum.
Sana her zaman var balım. Ben valiziniz için yardımcı olayım lütfen. Valizinizi. Bu boya böyle kalmış burada. İyi. Ben böyle valizinizi...
Müşterilerinize yemek servisi yapabilmek için müşteri siparişlerini tablet
Dayı hani beni yalnız bırakıyordun? Ben de içeri... Odayı tanıtacaktı. Merhaba buyurun.
Yakışıklı, bugün için boş odan var mı acaba?
Var tabii ki sana. Ben bu teklifi reddedemem.
Ne demek boş odam yok?
Yok oda var. Var gitme. Arabada yat. Arkadaşlar sike sike o odayı açacağım ben. Gitme. Odayı yapıyorum. Gitme. Gitme. Gitme oda yapıyorum. Gitme. Gitme. Bak. Hayatımın aşkı gözlerimin önünde kayboluyor ve abi ben niye bu otelin joker elemanıyım ya? Otel benim değil mi? Bu temizlikçi niye böyle artist artist bana mesaj verip duruyor? Manyak mıdır nedir? Adam temizlikçi ama temizliği ben yapıyorum. Da benim eleman falan almam lazım ya. Bu temizlikçiyi kovmam lazım. Bunu nasıl yapacağız acaba ya? Odada başka yapılacak şey kalmadı. Bir de benim araba... Ah benim araba. 100 dolara bir eleman alalım bari de yani getir götür yapsın ama. 102 boş derken. Ne oluyor lan? Balım nereye gidiyor? Kirli eşya. Ne oluyor ne? Çamaşırları alalım.
Çok sağ ol kanka, tam zamanında.
Anasını s**sin odanın. Yangını nasıl çıkardın oğlum evde? Anasını s**miş odanın. Bu kız temizdir ya. Bu kız sonuçta bu. Aynen abi. Ben iyice bir kontrol edeyim de her yeri. Salona falan da sıçmış olmasın. Dur şu müşteriler hemen gelsin. Hoppa selamlar.
Öğleden sonra kalabileceğim bir odam var mı?
Ver. Şöyle hemen buyurun.
Eğer motel çok kalabalık olursa onu kapatıp yeni bir oda inşa edebilir ve işiniz bitince tekrar açabilirsiniz.
Anlamadım ama sağ ol dayı. Yani hiçbir işe yaramayan mükemmel konuşmaların için teşekkür ederim. Dur şu müşteriyi bir tanesini alayım. Şu kızı alayım dur. Kız dur kız. Buyurun efendim.
Öğleden sonra kalabileceğim boş...
Kal kal. 202. Reis sen de 203'e geç.
Bugün için boş bir oda.
Geç geç 203'e geç. Bu 202'nin. Tamam güzel. Ya hiç para kazanmıyorum ama abi ne çok müşteri var ya. Ben müşteri görmek istemiyorum artık. Yemek siparişi 2 tane. Ne yiyorsunuz? Americano. Ver. Nereye, hangi oda istedi Americano'yu? Tamam. Americano'nun buradan yapıldığını düşünmüyorum. 25 dolara yapıyorum, 75 dolara satıyorum. 10 numara iş. Yumurta. O da 202. Biraz zaman oynayacağım. Yumurta. 201'in Americano'su.
Çok naziksiniz.
Selamun aleyküm. Şöyle vereyim canım.
Çok acıkmıştım. Tam zamanında geldi.
Rica ederim. Şöyle vereyim canım ben.
Çok sağ ol kanka, tam zamanında.
Rica ederim. Bu çöpler. Çöpçüyü çağıracağız. Okey. Tamam. Buraları böyle temizleyebiliyor muyum? Onu merak ettim. Yok. Bu arabayı da buradan bir çekelim abi ya. Millet giremiyor müşteriler. Benim niye hiç boş odam olmuyor ya? Baya yol geçen anı gibi yerimiz var muhtemelen bizim. Baya o da boş. Görüşürüz bebeğim. Amına koymuşsun odanı. Oğlum çöp kutusu yok lan, ondan mı öyle yapıyorlar acaba? Bak bu tuvaleti de güzel bırakmış. Bu problem yok. Kirli çamaşırlar. Çamaşır. Alalım çamaşırlarınızı. Ne yapacağız çamaşır? Çamaşır alıp ne yapacağım? Abi bizim çamaşırhane var. Okey. Kaç para yıkıyoruz çamaşırları? İnşallah güzel paraya yıkıyoruzdur. Ne yapayım buna? Tamam. Ha. Güzel. Ben şurada bir şey görüyorum ama. Abi yatağın altında ne yaptın ya? Verelim. 50 dolara. Güzel. İyi para.
Selam. Buyur kanka.
Öğleden sonra kalabileceğim bir odam var mı?
Var aslında. Ama yokmuş.
Çok üzüldüm ya.
Tamir lazım.
Gerçekten boş bir odanız yok mu?
Tamir nereye lazım lan? Ne yaptın lan? Nereye kırdı bu? O kim girdi sıçtı buraya? Erkek değil, karı gelsin karı. Heh.
Bugün için boş bir odan olup olmadığı.
Var kardeşim, gir. Abi karı geldi hemen ya. Çamaşırı verin. Daha olmadı ki. Bu ne? Ha, valizi koymayı unuttuk. Ya bu valizini de götür alam. Heh canım buyur.
Öğleden sonra kalabileceğim bir odam var mı? Sen ciddi misin yahu?
Maalesef yok ya. Ciddi. Varmış lan aslında odan. Çıkmış biri. Cama sıçmış. Nerede lan o? Cama nasıl sıçtın? Cama sıçmış ama tuvalet tertemiz. Ya oğlum koltuğu siz nasıl yakmayı beceriyorsunuz ya? Bence ben bu kapıları kapatayım. Çünkü hırsızlık olabilir. Benim araba nerede bu arada? Evet, arabam yok ama neyse buluruz herhalde ya. İnşallah. Bir odam boş, karıya vereceğim.
Bu gece konaklamak için bir oda istiyorum.
Al. Hadi git.
Bugün için boş bir odam var mı acaba?
Yok kanka ya.
Tüh ya.
Arabam şu mu? Bu sefer de geri geri gide gide buraya kadar geldi mi yoksa araba? Ne değişik arabam var benim ya. Sürüklene sürüklene buraya kadar. El frenini falan mı çekmem lazım? Koydum böyle. Kanka oda yok. Oda yok. Yok oda. Bak boklu kirli çamaşırlarını verirken hiç demiyorlar ama buyur yakışıklı bilmem ne yakışıklı diye. Ah. Allah'ım bırakacağım bu işi artık. Satacağım oteli gideceğim. İmdat. Kardeşim almıyorum daha. Almıyorum, almıyorum.
Öğleden sonra ne demek boş odam yok?
Yok ama. Ne diyorsun lan? Yok boş adam lan. Çıkın lan odadan. Kafayı yedirttiler bana. Ha? Ne yaptın odada? Ne yaptın? Evet sen de koltuğa sık. Nasıl bir müşteri kalitesi ya? Kaç gün bana zaman verin kızlar. Vallahi.
Bugün için boş bir odam var mı acaba?
Yok canım ya.
Çok üzüldüm ya. Boş odanız yok mu?
Yakışıklı, bugün için boş odan var mı acaba?
Yok.
Ne demek boş odam yok?
Yok. Yok. Kapalıyız. Otel kapalı. S**tirin gidin. Kendinize iyi bakın. Umarım bu bölümün bir dahaki bölümü gelmez yani. Bu serinin bir devamı gelmez.